Siz Batum'da kaçak mısınız?
Türkiye'ye göre kaçak ama Gürcistan'a göre bir vatandaş olarak yaşıyorum.
Fethullah Gülen sizle barışmak istese cevabınız ne olacak?
Kesinlikle hayır.
Sürgündeki iş adamı Galip Öztürk'ten toplumsal hafızaya bomba açıklamalar.
Mağdur oldunuz ve şu an ülkenizden uzaktasınız. Ailenizle görüşemiyorsunuz. Bu nasıl bir başarı?
Kaybettiğim şeyler sadece maddiyattı. Ama kazandığım şey ülkeme sahip çıkmaktı.
Şu an kaçak olan bir savcının yargılaması neticesinde yurt dışında yaşıyorsunuz. Bu sizi incitmiyor mu?
Ya bu bir savaş. Bu sadece Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın savaşı olmamalı. Buna hep beraber toplum olarak biz de katılmalıyız.